Merhaba arkadaşlar, Enscape ipuçları ders serimize hoş geldiniz. Bu ders serilerinde size Enscape ile ilgili en derinden ipuçlarını vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Bu ders serimizde gerçekten herkesin zorlandığı dikey render ve dikey animasyon nasıl alınır bunu göstermek istiyorum. Enscape Render kısmında şu göz simgesi Visual Settings kısmı arkadaşlar, bizim render ayarlarımızı yaptığımız kısım. Output sekmesine geldiğinizde Resolution kısmı Ultra HD veya diğer bir Full HD olarak ayarlanmış olur. Siz eğer kendinize göre bir çözünürlük değeri vermek isterseniz bunu Custom kısmına getirmeniz yeterli. Custom kısmına getirdiğinizde burada vermiş olduğunuz değerler arkadaşlar ekranda görünmüyor. Ekranda görünmesi için şuradaki Save Frame kutucuğuna basmanız gerekiyor. Benim burada vermiş olduğum çözünürlük değeri Instagram hikaye kısmı arkadaşlar. 1080'e 1920. Resmin çözünürlüğünü görmem için buradaki Save Frame kutucuğuna bastım. Normalde 16'ya 9 gösterir. Fakat buradaki siz değerleri değiştirdiğinizde ve bastığınızda buradaki çözünürlük değerini burada görürsünüz arkadaşlar. Fakat bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum. Resim çözünürlüğünü ben değiştirdiğimde resmin uzadığını ve sündüğünü görebilirsiniz. Çünkü çözünürlük değeri değiştikçe yerleşim ve bakış açısı değişti arkadaşlar. O yüzden ana ayarlar kısmına gelerek normalde 90 olan kısmı 60'lara veya 65'lere indirerek ben resmin tam anlamıyla ekrana oturmasını ve perspektif açıdan sünmesini engellemiş oldum arkadaşlar. Bu önemli bir konu. İsterseniz bu kısımdan gerekli animasyonları ve gerekli resimleri bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Ayarları değiştirerek istediğiniz şekillerde karesel veya dikdörtgen oranında render çıktısı alabilirsiniz.